Günaydın arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız ben gece kalktım. Gece namazı kıldım. Sabahleyin de sabah namazımı kıldım arkadaşlar. Ben geldim. Akşamdan un hazırlamıştım zaten. Aksaray çöreğimden yapacağım arkadaşlar. Ama bu sefer de geçen hafta şey yapmıştım. Patatesli yapmıştım. Ama bu hafta da peynirli yapacağım arkadaşlar. Peynirli şey yapacağım. Nasıl desem pide yapacağım arkadaşlar. Şöyle hamur yoğurdum. Her zamanki gibi hamurumun içine maya, kuru maya. Ben kuru maya koyuyorum arkadaşlar. Yaş maya benim midemi eş gidiyor. O yüzden buradan size söyleyeyim. Önceden ben poğaça yaptığım zaman, ondan sonra böyle börek yaptığım zaman yaş mayayla yapardım arkadaşlar. Her zaman ne zaman yersem hep böyle içim vıkır vıkır olurdu. Dedim ki ya bu nasıl bir şey dedim ya. Bir de ben kuru mayayı deneyeyim dedim. Kuru mayayı denedim arkadaşlar. Gerçekten içimi eş gitmiyor. İçim böyle vıkır vıkır etmiyor. Buradan da bilgimi söyleyeyim size. Vallahi inanmazsanız, eğer midenizde sorun varsa siz de böyle yapabilirsiniz. Ondan sonra içine ne koydum arkadaşlar? Biraz yağ, sulu yoğurt, tuz, ondan sonra şeker, ondan sonra ılık su mayayla beraber. Ondan sonra bunları iyice bir yoğurdum arkadaşlar. Şu elimin haline bakar mısınız? Şu elimi, şu parmağımı hiç kullanamıyorum. Su topladı artık. Vallahi bilmiyorum nazarla mı oldu, ne oldu bilemedim arkadaşlar. Şu parmağım gerçekten diğer günler ağrıyordu ama şimdi su topladı. Fazla ağrısı kalmadı ama hala balon gibi şiş böyle. Bugün de böyle arkadaşlar su toplamış yani görüyorsunuz. Vallahi hala dışarı karanlık arkadaşlar. Göstereyim isterseniz size. Lambalar yağıyor. Lambalar yağıyor ne ya? Allah'ım sabah sabah saçmaladım. Kusura kalmayın arkadaşlar. Sabah sabah hala yağmur yağıyor arkadaşlar. Lambalarımız da kapanmadı hala. İnan ki bu yağmur mu kar mı ne bilmiyorum. Ama diğer bir sürü yerlere kar yağmış. Ama Allah bilir de buraya da kar yağar arkadaşlar. Çünkü Erciyes'imize lapa lapa kar yağmış, yağıyordur şu anda. Elbet kesinlikle yağıyordur. Çünkü ora Erciyes Dağı arkadaşlar. İnan ki dün bir kısa bir short çektim arkadaşlar. Tam yağmur yağıyordu, kara çevirdi. Kardan ondan sonra hemen durdu ama nasıl desem organize tarafı sanayiye arkadaşlar kar yağmış. Akif diyor anne diyor o taraflara diyor nasıl lapa lapa kar yağdı diyor, buraya yağmadı mı? Yok annem çok dedim ama yağmur yağdı. Hani oraya gerçekten dedi çok kar yağdı dedi. Hatta arabanın silgeçleri bile dedi böyle itmekte zorlandı dedi. Ben de dedim o işte görüyorsunuz arkadaşlar belli olmuyor. Buraya yağmur yağıyor, başka tarafa kar yağıyor. Hiç belli olmuyor arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Ben bu hamurumu soframa sereyim, odama götüreyim. Ondan sonra odamda mayası gelsin.
Sabahleyin de hem Aksaray çöreği yaparız hem peynirli yaparız arkadaşlar. Yani o zaman size çekim yapmaya zaten başlayacağım. Bana kolay gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi peynirlimi yapmaya başladım. Daha doğrusu peynirli pidemi yapmaya başladım. Bir tane aldım koydum şeyime, tepsime. Aklıma sonradan geldi inan ki. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Şöyle bir uzunlamasına bir yassı diyeyim. Gelecek anneciğim, Akif gelecek mi, Salih gelecek mi, beynimi yedi yedi. Şöyle ondan sonra da bir göremiyor musunuz ki acaba diye düşünüyorum vallahi. Şöyle daha mı iyi görüyorsunuz? Yok. Şöyle. Heh. Şöyle uzatıyorum arkadaşlar. Hı. Peynir kutumun içinde yarım bir kalıp peynir vardı arkadaşlar. Hemen hemen 2 aydır bekliyordu. Dedim bu onu değerlendireyim artık. Peynirin şeyi geçmeden dedim. Peynirlimin içine kuru soğan doğradım 3 tane arkadaşlar. Küçük ama. Ondan sonra biber doğradım. Domates doğradım. Ondan sonra yeşil soğan doğradım. Ondan sonra bir tane domates. Hepsini küçük el rondomda çektirdim arkadaşlar. Tamam, şöyle diyeyim de siz de görün en azından. Bakın şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Ondan sonra da şöyle yayıyorum. Evde yumurta kalmadıydı da akşamdan komşudan aldım. Öndüç. Dedim alışveriş yapacak dedim, ben sana veririm dedim. Abla ya dedi, bırak Allah'ını seversen dedi. Onlar da yazık acile gidiyorlarmış. Hastalanmış. Herif evde dedi, herif dedi çıkarsın versin sana dedi. İşi rast gelsin. Kocası tuttu çıkardı verdi de. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle uzatıyor. Paşa da yuvasının orada kırışıp duruyor. Şey diyecek, girecek.
Hamur ileğimin önündesiniz arkadaşlar. Yeri yok vallahi, görüyorsunuz. Şu masaya atsaydım keşke ya. Ben arkadaşlar bu pidemi yapayım. Fırına vermeden hemen size göstereceğim. Arkadaşlar ben şimdi fırınımı şeylerimi koydum, pidelerimi koydum, peynirli pidelerimi koydum. Şöyle alt üst ayarını ayarladım arkadaşlar. 180 dereceye ayarladım. Şuraya görüyor musunuz? Döktüm ben çörek otunu. Buraya 3 tane yumurta kırdım arkadaşlar. Sarısıyla beyazıyla beraber. İçine azıcık un koydum. Biraz su koydum arkadaşlar. İyice çırptım. Şöyle iyice çırptım arkadaşlar. Şimdi Aksaray çöreğime geçeceğim. Aksaray çöreğimi yapacağım. Çörek otum vardı. Çörek otumu içine koydum. Biraz da susam kalmış. Onu da bugün harcarım zaten evvelallah. Ondan sonra ben çöreklerimi yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi yuvarlak tepsime çöreklerimi yapayım. Hazırlayayım arkadaşlar. Pidelerim piştiği zaman hemen ondan sonra arkasına çöreğimi koyacağım arkadaşlar. Şimdi çaycımı bir demleyeyim arkadaşlar. İnan ki buram var ya, çok karma karışık bir şey oldu vallahi. Paşayı da içeriye tıktım şöyle, hemen yeme girdi. Ben şimdi çöreklerim pişmeden hemen ben bir çöreklerimi tepsime hazırlayayım arkadaşlar. Pişeceği zaman ya da piştiği zaman ben size zaten hemen geliyorum. Çünkü böyle yapmak zorundayım arkadaşlar. Tripodum yok. Yani yaptığım her şeyi gösterecek. Bir yandan çekiyorum, bir yandan yapıyorum. Ancak bu şekilde oluyor arkadaşlar. Vallahi kusura kalmayın. Şimdiden hakkınızı da helal edin inşallah. Arkadaşlar Benim peynirli pidem çıktı. Şöyle o kadar güzel kızarmış ki arkadaşlar anlatamam. Altı üstü çok güzel kızarmış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Of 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 of. Yeme de yanında yat. Vallahi hakkınızı helal edin ya. Ben bunları göstermek zorundayım arkadaşlar. Gerçekten içerik üretmek zorundayım. Yani bomboş konuşup da olmuyor. Bak görüyorsunuz işte. Heh, benim peynirli pidem bu şekilde arkadaşlar. Aksaray çöreğimi de koydum arkadaşlar. Tepsiyi hazırlamıştım zaten. Şimdi ben bunları şöyle, dur kuzum dur. Şöyle mahalle fırınında yaptırayım diyordum ama boş. Böyle daha iyi. Şimdi buna çöreklerimi de hazırlayacağım. Altı da iyi kızarmış ha. Şunları şöyle koyayım da. Şunları da alayım. Tepsimi de alayım. Aksaray çöreğimi de hazırlayayım bunu arkadaşlar. Kayfaltıya oturmadan. Şöyle. Videomun devamında arkadaşlar görüşelim. Büyük ihtimalle hepsini yaptıktan sonra size geri döneceğim. İnşallah. Arkadaşlar ben çöreklerimi bitirdim. Son bu 3 çörek, bakar mısınız? O kadar güzel ki. O kadar güzel oldu ki anlatamam arkadaşlar. Cidden söylüyorum. Paşa'ya koydum sabahleyin vallahi. 2 saattir o çörekten yiyor arkadaşlar. Kendime de şu ikinci bardak çay koydum. Şöyle şeffaf poşetlerimi çıkardım arkadaşlar. 3 poşet oldu herhalde. Üçer üçer koydum. Çünkü hepsini çözdürmek istemiyorum arkadaşlar. Taze taze koyalım, taze taze yiyelim diye. Bunu da böyle en son çıkardım. Ondan sonra soğusun. Soğuduktan sonra poşetime koyacağım. Zaten poşetim hazır. Ondan sonra dip prizime göndereceğim arkadaşlar. Bu arada şu bulaşıklarımı da yıkadım arkadaşlar. Dağ gibi bulaşıklarımı yıkadım. Şu son bir şu tepsim kaldı. Onu da ıslatacağım arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğim artık. Bitti zaten. Vallahi yoruldum. Gerçekten yoruldum. Bir tane çay içeyim bari. Of, o kadar güzel ki arkadaşlar. Vallahi yani simitten daha güzel yani. Vallahi Allah razı olsun şu Aksaraylılardan. Vallahi onlardan böyle bir şey öğrendim. Sadece arkadaşlar Aksaray çöreğimin içinde onlarda olan ama ben de koymadığım bir şey var arkadaşlar. Patates püresini koymadım. Ben sıvı yağ koyuyorum, yoğurt koyuyorum, ondan sonra şeker koyuyorum, ondan sonra kuru maya koyuyorum, sıvı yağ dedim mi? Sıvı yağ koyuyorum, tuz, maya hepsinden koyuyorum arkadaşlar. Bu sefer mayayı ılık suda Çözdürdüm arkadaşlar. Abu mayam var ya böyle köpürdü köpürdü inan ki. Ben hep ne yapıyordum? Unumun içine böyle kuru mayamı şöyle dokuyordum. Öyle mayasının gelmesini bekliyordum ama yarım saatte geliyordu. Ama bu yarım saate geçti mi, bir saate mi geçti ben bilmiyorum. Geçmedi diye düşünüyorum ben herhalde. Çabuk geldi arkadaşlar. Vallahi inan ki yoruldum. Paşam da <laughs> Paşam da of. Şu parmağımın haline bir bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Annem daha verecek bir şey yok. Çay mı vereyim kurban olduğumun küçük kuşu? Bakın arkadaşlar. Parmağım su topladı. Allah ne olduğunu bilemedim. Nazarına ne oldu, ne oldu bilemedim inan ki. Yani böyle arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Yarınki videomuzda inşallah görüşelim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Siz de yapın, siz de yiyin arkadaşlar. İnşallah umarım sizin de fırınlarınız vardır arkadaşlar. İnşallah sizin fırınlarınız benim fırından daha iyi olur arkadaşlar. Allah'ım cümleye çok versin. Cümleye alım gücü versin arkadaşlar. Allah sağlığımızı da elimizden almasın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin.